وعن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كان يقوم من الليل حتى تتفطر قدماه. Hazreti Ayşe annemiz diyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem gece kalkar, ayakları yarılıncaya kadar gece namaz kılarmış arkadaşlar. Ayakları yarılıncaya kadar. Hazreti Ayşe annemiz dedim ki Ya Resulallah, فَقُلْتُ لَهُ لِمَا تَصْنَعُ هَذَا وَقَدْ غُفِرَ لَكَ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِكَ وَمَا تَقَدَّمَ. Ya Resulallah, kendine neden bu kadar eziyet ediyorsun? Halbuki Allahu Teala senin gelmiş geçmiş günahlarını affetti ya. Gelmiş geçmiş günahlarını affetti. Neden bu kadar kendine eziyet ediyorsun, zulüm ediyorsun diye soruyor Hazreti Ayşe annemiz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem ne diyor arkadaşlar? Efele ekune abden şekura. Ya ben Allah'a şükreden bir kul olmayayım mı ya? Allahu Teala bana bu kadar nimetler vermiş. Bana bu kadar nimetler vermiş. Şükreden bir kul olmayayım. Allahu Teala bizlere de şükreden kul olanlardan eylesin ya. Geceleri kalkıp ibadet edip, taat edip, ayaklarımız şişmese bile iki rekat de olsa geceleyin kalkıp namaz kılanlardan eylesin ya.